Sayın Şahin.
Enis Berberoğlu davasında Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle açık ihlal tespit etti ve hak ihlalinin sonuçları yeniden yargılamayla ortadan kaldırılsın dedi. Ancak bugün gelinen noktada İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi yerindelik denetimi kapsamında kaldığı gerekçesiyle üst mahkeme olan Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ise karar kalkmadı, Berberoğlu meclise gelemez diyor. Şaka gibi. Üst mahkemenin verdiği herkes için kesin ve bağlayıcı kararı alt mahkeme uygulayamayacağım diyorsa bu yetkinin kötüye kullanılmasıdır ve suçtur. Hakimler Savcılar Kurulu resen değerlendirmelidir. Anayasa tanımamazlık hukuka darbedir, Türkiye için felakettir, Türkiye Cumhuriyeti'ni ve millet iradesini tanımamak demektir. Vatandaşlarımız da yasa ve mevzuatları tanımıyorum derse ne olacak? Ne maksat diyorsunuz? Güvensizlik ve kaos mu? Yine mi gündem değiştirme peşindesiniz? Bu akıl almaz hukuk tanımamazlık bunun için mi?